Arkadaşlar merhaba. Bankadan kredi alıp parayı ödemekte zorlandığınız zaman bankaya gidip bunu tekrar yapılandıralım, vadesini uzatalım, taksitlerin bedelini küçültelim, yani on liraysa beş liraya düşürelim, on taksitimiz varsa bunu yirmi taksit yapalım deyip bankayla bir uzlaşma yaptığınız zaman buna yapılandırma diyoruz. Ama aynı işi devlet yaptığı zaman kamu maliyesinde ekonomik olarak devletler biraz zorda kalıp e, borçları için erteletim istedikleri zaman buna e, moratoryum diyoruz. Devletlerin borçlarını biraz daha ötelemesi, faizlerin biraz daha indirilmesi, vadelerin uzatılması isteğine moratoryum diyoruz. Tabii uluslararası bankalardan alınan büyük paralar var. Bu paraları ödemekte zaman zaman devletler zor duruma düşer. Öyle olduğu zaman da tabii ki maddi açıdan da itibar kaybına uğrarlar. Şimdi burada bazı faizler siliniyor ve borçlar biraz daha vadeleri uzatılıyor. Burada moratoryum ilan edilmesi için savaş olması gerekmiyor. Yani devletler zorda kaldığı zaman böyle şeyler istiyorlar. Osmanlı Devleti'nde iflas ilan edildiği zaman bu dönem yirmi beş yıl sürdü. bin sekiz yüz ellide Abdülmecit döneminde başladı. Kardeşi Abdülaziz döneminde bin sekiz yüz yetmiş beşte moratoryum ilan edilmesiyle bu yirmi beş yıllık iflas dönemi sona erdi. yirmi beş yıl oldukça uzun bir süre. Ve Abdülaziz e, ekonomik açıdan devlete faydalı olamıyor, iyi yönetemiyor diye tahttan indirildi ve altı gün sonra bilekleri kesilmiş olarak ölüsü bulundu. Osmanlı tahtında tahttan indirildikten sonra öldürülen son padişah Abdülaziz'dir. Abdülaziz'den sonra kardeşi beşinci Murat tahta çıktı. beşinci Murat doksan üç gün tahtta kaldı. Ben beşinci Murat'ı anlatan ayrı bir video daha yapmak istiyorum. Çünkü Osmanlı tarihini incelediğiniz zaman beşinci Murat az bulunur. Entelektüel, birikimli, e, oldukça donanımlı, çok eğitimli birisi. E, dünyaya başka pencereden bakan çok eğitimli birisi ama öyle ta- talihsiz bir dönemde tahta çıkmış ki yaşadığı korkular, psikolojik baskılar derken doksan üç gün sonra onu indirip e, Abdülhamit'i, ikinci Abdülhamit'i tahta geçirmişler. Bu saydığım kişilerin hepsi kardeş zaten. Ondan sonra gelen Sultan Reşat ve Vahdettin hepsi kardeş. E, Bu dönemin borç yükü öylesine öylesine büyüktü ki bu borçlar taksitlendirilip en son taksiti bin dokuz yüz elli dört yılında ödenebildi. Tam yetmiş dokuz yıl sürdü. Ve bu yetmiş dokuz yıl çok büyük sancılarla geçti. Malumunuz Osmanlı Devleti'nin sonu, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulması, o arada Birinci Dünya Savaşı, e, o arada yaşanmış olan Rus Harbi, doksan üç Harbi, birçok e, badireler atlatıldı. Şimdi Osmanlı Devleti böyle iflasını açıklayıp da e, zor günlerini yaşarken Batı'da neler olduğundan da bir cümle araya sıkıştırmak istiyorum. Mesela Benjamin Silliman ilk kez petrolü damıttı. bin sekiz yüz ellide Pasifik'i geçen ilk telgraf hattı döşendi. İlk güvenli asansör kuruldu. Ticari anlamda da kullanılmaya başlandı. Isaac Singer tarafından şu bize hani genç kızların rüyası, her genç kızın rüyası diye pazarlanan Singer dikiş makinesi yapıldı. Abdülaziz'den sonra beşinci Murat doksan üç gün padişahlık yaptı. Ayrı bir videoda onu anlatacağım demiştim. Çok özel bir karakter. Osmanlı'da en az tahtta kalan padişah odur. Veliahtlığı sırasında amcası Abdülaziz, Kurbağalıdere'deki şu anki Marmara Üniversitesi Göztepe yerleşkesi olan yerde yaşaması için o binayı ona tahsis etti. Ve beşinci Murat ailesiyle ve mahiyetiyle beraber orada yaşadı. Çok rahat bir hayat sürdü. E, sık görüştüğü kişiler arasında Şinasi vardı, Namık Kemal vardı ve Ziya Bey vardı. Orada meşrutiyet ve demokrasi, hürriyet konusunda onlarla fikir alışverişinde bulunuyordu. Bu fikir alışverişi yaptıkları bu bölgeye daha sonra Fikirtepe adı verildi. Abdülaziz döneminde ilan edilen moratoryumdan on bir ay sonra ikinci. Abdülhamit bin sekiz yüz yetmiş altıda tahta çıktı. beş yıl sonra bin sekiz yüz seksen birde Mustafa Kemal'in doğduğu yıl Düyun-u Umumiye yani Genel Borçlar İdaresi kuruldu. İki yıl sonra bin sekiz yüz seksen üçte yine bu Düyun-u Umumiye'ye bağlı olarak bir yabancı sermayeli şirket kuruldu. Şirketin adı Reji İdaresi. Osmanlı Devleti otuz yıl süreyle toplanan bütün vergileri bu alacaklı ülkelerin kurduğu Reji İdaresi'ne bıraktı. Reji İdaresi'nin sermaye sahiplerinin çoğu bugün de hala bildiğimiz gibi Rothschild ailesinin sahibi olduğu bankalardı. bin dokuz yüz on iki yılında Maliye Bakanlığı'nda Osmanlı Devleti'nde beş bin beş yüz memur çalışıyordu. Halbuki Reji İdaresi'nde dokuz bin memur çalışıyordu. Bu memurlar prim usulü çalışıyorlardı. Prim toplamak için, prim almak için bu Osmanlı'nın rejide çalışan çocukları Osmanlı halkının boğazını sıkıyorlardı. Prim alabilmek için Osmanlı çocukları Osmanlı çocuklarının boğazını sıkıyorlardı. Ve Osmanlı İmparatorluğu'nun gelirlerinin yaklaşık üçte biri bu idarece tahsil ediliyordu.
Osmanlı'nın borçları Lozan Antlaşması'yla imparatorluğu oluşturan ülkelere paylaştırıldı. Biliyorsunuz Osmanlı İmparatorluğu çok büyük bir yer. Çok büyük ülkeler bünyesindeydi. Tabii ki en büyük pay Türkiye Cumhuriyeti'ne düştü. Rakam korkunçtu. yüz yedi buçuk milyon altın Osmanlı lirası. Bugünkü değerle ekonomistlerin yaptığı hesaplarla beş yüz milyar dolara denk geliyor. Hemen hemen bugünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin borcu kadar. Ankara hükümeti Kurtuluş Savaşı sırasında Düyun-u Umumiye'nin bütün gelirlerine el koydu. Cumhuriyet'in ilanından iki ay önce Lozan Antlaşması'yla yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte Düyun-u Umumiye'nin işleyişine, işleyişine son verdi. Reji İdaresi özel bir şirket olduğu için onun paylarının satın alınması gerekiyordu. O işlemde iki yıl içinde tamamlandı. Reji İdaresi de bin dokuz yüz yirmi beşte kapatıldı. Reji İdaresi tam kırk yıl varlığını sürdürdü. Cumhuriyet ilan edildikten beş yıl sonra Düyun-u Umumiye İdaresi ile on üç Haziran bin dokuz yüz yirmi sekizde Paris'te bir anlaşma yapıldı. Borçlar bir sene sonra bin dokuz yüz yirmi dokuzdan itibaren ödenmeye başlayacak diye bir yapılandırma hazırlandı. Fakat bin dokuz yüz yirmi dokuzda bütün dünyada büyük buhran öyle büyük sıkıntı yaratmıştı ve dünyayı ciddi biçimde etkilemişti ki Türkiye Cumhuriyeti biz bu borçları ödeyemeyiz dedi, tekrar yapılandıralım dedi. Bunun üzerine Borçlar Meclisi bin dokuz yüz otuz yılında bir daha toplandı. otuz üç yılında imzalanan Yeni Paris Sözleşmesi ile Türkiye Cumhuriyeti'nin ödemesi gereken Osmanlı borçları ciddi oranda düşürüldü. Türkiye bir süre sonra tekrar yapılandırma istedi. bin dokuz yüz otuz altı yılında borçlar yeniden ödenmeye başladı ve Osmanlı borçlarının ödenmesi bin bir zorlukla bin dokuz yüz elli dört yılına kadar böyle sürdü. Türkiye Cumhuriyeti borcun son taksidini ilk dış borcun alınmasından tam yüz yıl sonra yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz elli dörtte ödeyebildi. Abdülmecit'ten Adnan Menderes'e kadar uzanan çok uzun bir süreç. O tarihte Aydan Ayhan'la Menderes aşkı hızla yaşanıyordu ama basın tabii bunlardan bahsetmiyordu. Yıllar sonra dile düşen aşklar o dönemde yaşanıyordu bir taraftan. Ödemeler aslında bin dokuz yüz elli dörtten önce e, yapıldığı halde bütçelerde iz düşümlü, e, iz bedelli olarak yer aldığı için bin dokuz yüz elli dörtte tamamlanmış görünüyor. Şimdi bin dokuz yüz elli dörtte son taksitin ödenmesinden dört yıl sonra Adnan Menderes'in Demokrat Parti hükümeti moratoryum ilan etti. sekiz yıldır iktidardaydılar. Adnan Menderes'in Suzan Sözen aşkı dillerdeydi o dönem. Tarih dört Ağustos bin dokuz yüz elli sekiz. Yani tüm borçların bitmesinden dört sene sonra sekiz yıldır iktidardaki Demokrat Parti moratoryum ilan etti. Bu tarih Türkiye'nin I M F ile ilk kez masaya oturduğu tarihtir. Moratorium ilanından yirmi bir ay sonra bin dokuz yüz altmış yılında yirmi yedi Mayıs darbesi oldu. on altı ay sonra Adnan Menderes idam edildi. İkinci Abdülhamit, Sultan Mecid'in oğlu. otuz üç yıl padişahlık yaptı. Çok iyi yetiştirilmişti. O ailenin çocukları çok iyi yetiştirilmiş çocuklardı. Aynı hocalar tarafından Türkçe, Farsça, Arapça, Osmanlı tarihi, Fransızca, diğer ilimler, piyano, keman, kontrbas, cello, bildiğiniz bütün enstrümanların eğitimini almışlar neredeyse. Batı müziğine dönük müzik dersleri aldılar. Veliaht olarak Abdülhamit'in abisi beşinci Murat görüldüğü için aslına bakarsanız Abdülhamit sarayda silik bir kişilikti. Yani onunla pek ilgilenmiyorlardı çünkü Murat padişah olacak diye o böyle çok sakin bir hayat sürdü. on altı nikahlı eşi vardı. Tam on altı eşi vardı. Fakat gelişmeler öyle bir sürüp gelince e, abisinden sonra otuz bir Ağustos bin sekiz yüz yetmiş altıda tahta oturdu. on bir ay sonra doksan üç Harbi çıktı. doksan üç Harbi Rumi olarak bin iki yüz doksan üç yılına karşılık geldiği için doksan üç Harbi deniyor. Halbuki miladi takvime göre bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekizdir. Bu doksan üç Harbi Osmanlı Devleti'nin yenilgisiyle sonuçlandı. Büyük toprak kayıpları ve Anadolu'ya göçlerle neticelendi. Çünkü oradaki toprakları kaybettiğiniz zaman oradaki Türkler nereye gitsinler? Ana vatana geldiler. Büyük göçler yaşandı. Osman Paşa'nın Ruslara karşı Plevne'de verdiği mücadele yüz kırk beş gün sürdü. Sonunda bizim türkülerde bildiğimiz ünü büyük Osman Paşa Plevne'den çıkmam diyor türküsü var ya. Ünü büyük Osman Paşa Plevne'den çıktı, e, yaralandı ve esir düştü. O esir düştükten sonra Osmanlı askerlerinden tam kırk bin askerimiz de esir düştü. Ve bu askerlerin otuz binini o kış şartlarında Aralık ayında çok soğuk ve çok ağır kış koşulları altında Ruslar alıp Rusya'ya götürdüler. Osmanlı bundan tam altı ay sonra Kıbrıs'ı Ruslara kaptırmamak için İngiltere'ye doksan iki bin yedi yüz doksan dokuz sterlin karşılığında kiraladı. dört Haziran bin sekiz yüz yetmiş sekizde. Çünkü o sırada Ruslar Kırım, Kars, Ardahan, Batum gibi yerleri ele geçirmişlerdi. Kıbrıs'ı da ele geçirmesinler diye böyle tarihte böyle şeyler yapılır siyaseten. Ruslar da Japonlardan Alaska'yı kurtarabilmek için, daha doğrusu onlara kaptırmamak için Alaska'yı para karşılığında Amerika'ya satmışlardı. Bilirsiniz yani bu da siyaseten mal kaçırma gibi bir şeydir. Yani Kıbrıs'ı kaçırmak için para karşılığında kiraya vermiş Abdülhamit. Oradan sonra da ilginç gelişmeler yine devam ediyor. Ee, bin beş yüz yetmiş birde Venediklilerden alınan Kıbrıs, hükümranlık hakkı Osmanlı'da kalmak şartıyla İngiltere'ye devredildi.
Ayrıca adada bir direniş olmaması için Abdülhamit tarafından bir padişah fermanı gönderildi ve İngiliz subaylar o fermanla Kıbrıs'a çıktılar ve Kıbrıs'ta üç yüz yedi yıl süren Türk egemenliği tamamen bitti. Yapılan anlaşmaya göre Rusya işgal ettiği bu Kars, Ardahan, Batum'dan çekilirse İngilizler de Kıbrıs'tan çekilecekti. Fakat Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda İttifak devletlerinin yanında savaşa girince İngiltere adayı ilhak etti, zorla ele geçirdi. İkinci Abdülhamit bir milyon altı yüz bin kilometre kare toprak kaybetti. otuz üç yılda Mısır, Sudan, Habeş vilayetleri olan Eritre, Cibuti, Kuzey Somali toprakları, Tunus, Sırbistan, Karadağ, Dobruca, Romanya, Bulgaristan, Girit, Kars, Batum, Ardahan, Bosna Hersek, Kotur onun döneminde kaybedildi. İlginç olan bir şey daha var. bin sekiz yüz seksen beşte ilk Türkçe ezan Abdülhamit döneminde okutuldu. Ancak sonra devamı gelmedi. Ama Türkçeli, dinin Türkçeleştirme çalışmalarının ilki henüz Mustafa Kemal dört yaşındayken Abdülhamit tarafından yapıldı. yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz dokuzda Abdülhamit tahttan indirilip Selanik'e sürgüne gönderildi. üç yıl kaldı Selanik'te. on Şubat bin dokuz yüz on sekizde yetmiş beş yaşındayken kalp yetmezliğinden Beylerbeyi Sarayı'nda sekiz numaralı odada öldü. Mezarı dedesi olan Sultan ikinci Mahmut Türbesi'nde bulunmaktadır. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün arşivi var şimdi benim önümde. İkinci Abdülhamit'in mal varlığına ilişkin olarak yedi bin yedi yüz elli altı taşınmazın tapu kayıtları e, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü arşivinde özenle saklanıyor. bin sekiz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz sekiz yıllarına ait Anadolu, Orta Doğu, Balkanlar ve Trakya'daki mal varlığına ilişkin yedi bin yedi yüz elli altı taşınmazın tapu kayıtları arşivde bulunuyor. Sultan Abdülhamit'in çeşitli ülkelerde yaşayan torunlarının açtığı miras davalarıyla zaman zaman tartışılan mal varlığına ilişkin Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bağlı Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü arşivlerinde ayrıntılı kayıtlar yer alıyor. Ben şimdi bu videoyu çekerken önümde bu kayıtlar var. Oradan bakıyorum. üç tapu kayıt defteri bulunuyor. Abdülhamit adına kayıtlı. Ee, Anadolu, Orta Doğu, Balkanlar ve Trakya'da aktif ve pasif olarak toplam yedi bin yedi yüz elli altı taşınmazın tapu kaydı bulunuyor. Ee, İkinci Abdülhamit'e ait kayıtlar içinde e, tarla, bağ, bahçe, mera, koru, çiftlik, konak, hane, değirmen, maden, zeytinlik, kahvehane ve dükkan gibi birçok taşınmaz yer alıyor. Ee, sayı e, Belirtilmediği gibi bir ibare de var ama net olarak rakamlara ulaşılmadığı söyleniyor. E, bu iki bin üç yüz altmış dokuz taşınmaz Anadolu'da. Bu taşınmazların bir milyon iki yüz elli altı bin dokuz yüz kırk yedi dekarı halen ikinci Abdülhamit'in üzerine kayıtlı bulunuyor. üç yüz doksan bir bin beş yüz yetmiş üç dekarı hazineye kayıtlı. sekiz bin altı yüz yirmi yedi dekarı da şahıslar adına geçmiş görünüyor. Şimdi e, tabii Arnavutluk'ta, Bulgaristan'da, Makedonya'da aklınıza gelen Osmanlı'nın sınırları içinde kalmış ve elimizden çıkmış olan bu ülkelerdeki tapu e, kayıtları Abdülhamit'in üzerinde kalmış ama videonun ön bölümlerinde anlattığım Lozan Antlaşması sırasında Osmanlı sınırları içindeki ülkelere borçlar paylaştırılırken o arada herkes kendi cumhuriyetini ilan ediyordu. En büyük borç payı Türkiye Cumhuriyeti'ne düşmüştü. Henüz Cumhuriyet ilan edilmeden önce yüz yedi buçuk milyon altın Osmanlı lirası Türkiye Cumhuriyeti'ne borç olarak yazılmıştı. Yani şu anda gelip de dedemizden kaldı, bunlar bize ait diyen torunlarının bilmesi gerekir ki o, e, devletimiz Türkiye Cumhuriyeti ve burada yaşayan Türk vatandaşları tam yüz yıl boyunca o borçları ödemiş insanlardır. Söyleyecek başka bir şey yok.